Evet oyuncu dostlarım, Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından hepinize merhabalar. Yine bir Steam hafta sonu indirimleri oyun öneri videosu ile beraberiz. Bugün sizlere hem fiyat olarak uygun hem de kalite olarak oldukça kaliteli on oyun tavsiyesinde bulunacağım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve de yorum yazmayı unutmayın. Başlıyoruz. İyi seyirler. Öldükten sonra öbür dünyada uyanan karakterimiz kendini bir anda Death yani ölümün yerine bakarken bulur. Bununla beraber yaşayan ve ölülerin dünyası arasında seyahat etme yeteneği de kazanan karakterimiz bu sayede ölümdeki gizemi de çözmeye çalışır. Bir platform ve bulmaca oyunu olan Flipping Death özellikle görsel tarzı ve sanat tasarımı ile ön plana çıkıyor. İnsanı güldüren absürt diyalogların da bol bol yer aldığı oyunun bulmaca tarafına baktığımızda bazen bulmacayı karakterimiz ile çözmeye çalışıyorken bazen de bedenini ele geçirdiğimiz yaşayan bir insanın uzuvlarını kontrol etmeye çalışarak bulmacaları çözüyoruz. Flipping Death yüzde seksenlik bir indirimle altı nokta kırk T L. Herhalde kimse burada uzun uzadıya Batman oyunlarını anlatmamı beklemiyor değil mi? Batman üçlemesi hiç kuşkusuz her oyunu ile süper kahraman oyunlarının zirvesinde yer alan serilerden. Bu üçlemeyi yüzde seksen beşlik bir indirimle sadece on beş nokta otuz T L'ye alabilmek cidden inanılmaz bir şans. Guardians of the Ashes bir aksiyon roguelike oyunu. Çaylak bir asker olarak başladığımız oyunda görevimiz basitçe Orland şehrindeki bir grup suçluyu araştırmak ve de yer altında gizli olan bir harabeyi keşfetmek. Görsel tasarım olarak anime kıvamında renk tonlarına sahip olan oyun, skill ve ekipman bakımından da en azından fiyatına kıyasla bize fazlasıyla seçenek sunuyor. Guardians of the Ashes yüzde altmışlık bir indirimle sadece iki nokta kırk sekiz T L. Bazı tehlikeli araştırmalar yapan gizli bir araştırma merkezi ile olan tüm iletişim kesilince bu araştırma merkezine bir özel tim yollanır. Biz de oyuna bu timde yer alan üyelerden biri olarak başlıyoruz. Sonrası ise klasik zombilere karşı hayatta kalma mücadelesi. Her yönü ile Resident Evil iki Remake'i andıran Daymare bin dokuz yüz doksan sekiz kalite olarak o seviyelerde olmasa da standartların çok da altında olmayan ve türü seven biriyseniz sizi de tatmin edebilecek bir oyun. Daymare bin dokuz yüz doksan sekiz yüzde seksenlik bir indirimle on T L. Leaving Lindov yaklaşık bir saatlik bir oynanışa sahip olan yürüme simülasyonu türünde bir oyun. Karakterimiz Clara'nın doğup büyüdüğü adadan bir gemi ile ayrılmadan önce ada sakinleri ile olan vedalaşmasına tanıklık ediyoruz diyebiliriz. Güzel görseller eşliğinde rahatlatıcı bir deneyim yaşamak istiyorsanız Leaving Lindov yüzde yetmiş beşlik bir indirimle sadece iki T L. Bir aksiyon roguelike oyunu olan Red'de iki kez kıyameti yaşamış olan bir dünyada genç bir karakteri yönetirken hem çeşit çeşit yaratıklarla dolu dünyada hayatta kalmaya hem de dünyaya yeni bir umut için çözüm arayışına girişiyoruz. Oyun aksiyon anlamında fena değil, mutasyona uğrayıp canavarlara dönüşerek daha güçlü olup farklı yetenekler de kazanıyoruz. Red yüzde yetmiş beşlik bir indirimle yirmi dört nokta yetmiş beş T L.
Dark Fantasy bir rol yapma oyunu olan Shadows over Silesia'da din adamları artık kıyametin geldiğini düşünmektedir. Avrupa mitolojisinden iyi bilinen yaratıkların yanı sıra şeytana tapanlardan cinsel iblislere ve cehennemden gelen canavarlara kadar birçok kötülük bu ortaçağ Avrupa'sında kol gezmeye başlamıştır. Oyunda iki ana karakterimiz var. Bunlardan biri küfür etmekten veya herhangi bir şeyi karıştırmaktan çekinmeyen huysuz bir karakter olan Hynek, diğeri ise Silezya savunmasının ön saflarında kardeşlerinin yanında duran iyi eğitimli ve terbiyeli bir Hospitaller şövalyesi olan Lothar. Güzel ve de farklı bir görsel tasarıma sahip olan oyun başarılı rol yapma öğeleri ve hikayenin yanı sıra bol ekipman çeşitliliğini de içinde barındırıyor. bin dört yüz yirmi sekiz Shadows over Silesia yüzde otuz dörtlük bir indirimle doksan bir nokta yetmiş dört T L. Özünde bir kule savunma ve gerçek zamanlı bir strateji oyunu olan Swords and Soldiers ikide Vikingler, Persler ya da Demonlar olarak oynayabiliyoruz. Bu üç grubun da kendi özel askerleri, büyüleri, güçlü ve zayıf yönleri var. Oyun hikaye bakımından da gayet hoş, en azından böyle bir oyun için. yüzde yetmişlik bir indirimle beş nokta elli beş T L'ye kesinlikle bir şans verilir. İlk oyunun yirmi yıl sonrasında geçen X COM ikide kısaca uzaylılar artık insanoğluna yardım ediyormuş gibi gözükse de aslında çok daha başka planları vardır. Bunun farkında olan X COM birimi ise uzaylılarla mücadelesine devam etmektedir. Türünün en iyi örneklerinden biri olan X COM iki başarılı oyun dinamikleri, atmosferi, hikayesi ve de çok daha fazlasıyla denenmesi gereken oyunlardan biri ve fiyatı da yüzde doksanlık bir indirimle sadece yirmi bir nokta doksan T L. Bir aksiyon roguelite oyunu olan Uragun'da yapay zeka tarafından ıslah edilmiş bir dünyada uyanan mecha olarak hem düşmanla yüzleşirken hem de kayıp olan pilotu arıyoruz. Hikayenin sadece var olsun diye koyulduğu oyunlardan biri olan Uragun, hızlı oynanışı, insanı gaza getiren müzikleri ve de sağlam vuruş hissiyatıyla ilginizi çekebilir. Uragun yüzde kırklık bir indirimle on beş T L. Evet oyuncu dostlarım, oyunlarım bunlardı. Umarım ilginizi çeken oyunlar vardır içlerinde. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve de yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.